Gibi.
Evet. Ufuk abi aldı.
Bakalım ne bahtımıza ne gelecek.
Kafa atıyor. Ben çok büyük olmayan bir lahos diyorum.
Ben de balon diyorum. Bugün balonlardan yanayız.
Ufuk abi de balon diyor. Ama ben lahos demeye devam ediyorum. Bakalım.
Evet. Balık gözüktü.
Ufuk abi haydi. Güzel bir.
Laos geliyor sanırım. Aa.
Dediğim gibi Fangiri mercan.
Anam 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 anam. Şunun güzelliğine bak. Şunun güzelliğine bak. Ya bu silikon neler yaptı bugün be.
Yavrum be, yavrum be, yavrum be.
Evet.
Bir de kafa atıyor.
Bir de kafa atıyor puşta bak, küçücük küçücük.
İşte kuyruktan alıyor bu.
Evet, iyi ki hırsız takmışız.
Biz gibi hırsız takmayanlar balık alamıyor.
Yani güzelim silikonum. Neyse yapıştırırız artık, devam ederiz.
Parçalandı. Ay çok güzel ya. Çok güzel bir fangiri. Dur fotoğrafını çek.